Burada bir gökyüzü fotoğrafı görüyorsunuz.
Büyük teleskoplarla o gökyüzünü görebiliriz.
Lamba gibi evleri var ya.
Bunları ilk gözlemleyen kişi Galileo Galilei. Dünyanın karanlık o zaman.
Siz ITAP olarak birçok etkinlikte bulunuyorsunuz. Akademik etkinlikler yanı sıra bilim toplum etkinlikleriniz var ve şimdi önümüzde de bir FenLab uygulaması planlamanız var. Hem kendinizi hem de FenLab uygulamanızı bize tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Şimdi ITAP 2006 yılında kurulduğunda ilk olarak akademik seviyede üniversite öğrencilerine, doktor öğrencilerine ve genç akademisyenlere yönelik yaz okulları uluslararası bu amaçla yola çıkmıştık. Bugün geldiğimiz nokta itibarıyla hem bu amacı hem de bir enstitüde olması gereken topluma erişim gibi boyutların içinde bulunduğu birçok yeni fonksiyonlarımızı yerine getiriyoruz. İşte bunların içinde lise öğretmenlerine yönelik bir program başlatmıştık 2008 yılında zannediyorum. Bu çok başarılı bir şekilde devam ediyor. Lise öğretmenlerinin olimpiyat seviyesinde eğitilmeleri ve yaklaşık 2000 üyemiz var Türkiye'deki birçok liseden. Ve çok başarılı bir program. Şu anda 100'e yakın öğretmeni bu programdan mezun etmiş durumdayız. 400 saatlik çok uzun ve yorucu bir program. Ve bu konuda lise öğretmenler arasında bir hafiften rekabette başlatmış olduk aslında. Bunun yanında bir de İTAP'ın topluma yönelik, yani şöyle diyeyim, tabii toplumda bizim için gençler çok önemli, eğitim çok önemli. Bu nedenle biz topluma yönelik olan hiçbir etkinlikte gençleri dışarıda bırakmıyoruz. Yani yetişkinlere yönelik, gençlere yönelik şeklinde olmuyor. Ailelere yönelik etkinlikler yapmaya başladık. Bu da 2011 yılına denk geliyor. Dünyada yeni bir kavram olduğunu düşünüyorum. Belki hiçbir yerde de olmayabilir. Bunun araştırmasını da yapmadık. Birçok yabancı ülkede ITAP hakkında bana sorular soruyorlar. Bunları İTAP'ın ne olduğunu anlatmak durumunda kaldığım zaman özellikle bu ailelere yönelik şenliklerden bahsederken çok ilgileniyorlar, çok meraklanıyorlar. Web sayfasına girip bakıyorlar. Ertesi günü tekrar bana geliyorlar, birçok sorular soruyorlar. Bunun çok enteresan bir <clears throat> topluma erişim yöntemi olduğunu söylüyorlar. Bizim felsefemiz şu, bir kere toplumda ailelerin çok önemli bir rolü var. Bunun yanında tabii öğretmenlerin rolünü yadsıyamayız ama şimdiye kadar hep okul içi kavramlar dikkate alınarak topluma erişim yöntemleri geliştirildi. Fakat biz okul içi olduğu kadar eğitimin okul dışına da taştığını biliyoruz. Özellikle öğrenciler evlerine döndükleri zaman İşte yaz aylarında, tatil zamanlarında ailelerinin öğrencilerin geleceği konusunda çok önemli bir rolü olduğunu biliyoruz. Ve bir yandan da bilim toplumu planları yapılıyor. Bütün bunları dikkate aldığımız zaman ailelerin kilit rolde olduğu çıkıyor ortaya. Aynı şekilde lise çağına gelmiş, liseyi bitirmiş gençlerin meslek hayatlarına atılmalarında, doğru tercih yapmalarında hem kendi yetileri açısından, kabiliyetleri açısından hem de hangi konuyu daha çok istedikleri, hayatta yapmak istedikleri açısından dikkate alındığında bunun çok önemli olduğunu düşünüyoruz, ailelerin rolünün. Bu nedenle ailelerin de bilime çekilmesi lazım. Bu aile bilim şenlikleri bu fikirlerden yola çıkarak tasarlandı. Bu yıl 3. yılımızdayız. Çok başarılıyız. En azından bu bizim kendi şeyimiz değil, ailelerin bize yönlendi. Yani bu konuda geri besleme de alıyoruz sürekli olarak. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Ve normalde şenliklerin formatı şöyle, 5 günlük oluyor bu şenlikler. Ve çocuklar anneleriyle, babalarıyla, işte bazen yakın akrabalarıyla, dedeleriyle, anneanneleriyle geliyorlar. 5 gün boyunca burada hem günün bir kısmını tatil yaparak, işte denize girerek, orman yürüyüşleriyle geçiriyorlar. Günün yaklaşık %65-70'lik kısmı ise bilimle geçiyor. Sabahtan akşama kadar demeyeyim de öğleden sonradan gece yarısına kadar. Bunların içerisinde fizik, kimya, biyoloji, matematik, mühendislik uygulamaları, astronomi, gözlemevimiz de var. 4 metre çapında bir kubbemiz var. Ve bu kubbe 35 santimlik bir araştırma içinde kullanılabilecek bir teleskop ihtiva ediyor içinde. Bu şekilde biliyorsunuz astronomi çok eski bir bilim. Yani toplumları bilime çekmek açısından da çok uygun bir bilim. Bu bakımdan bunun da avantajlarını kullanıyoruz. Her bilim dalında diyelim ki şenliklerde deneyler, uygulamalar, sunumlar, gözlemler ve özellikle ailelerin aktif katılımı ön planda tutuluyor. Eğitmenlerimiz açısından deneylerin seçimi birçok araştırma gerektiriyor. <clears throat> Kitap karıştırıyorlar, internete bakıyorlar, kendileri birçok deney geliştirebiliyorlar, birbirleriyle tartışarak, yani bir akademik araştırma ortamında oluyor deneyler. Bu açıdan dünyada bir örneği olmadığını düşünüyorum, tam olarak dikkate alınırsa. Ve işte bu şeylerden, bu programların başarısından bir takım cesaretler aldık biz. Bunu nasıl ileriye öteleyebiliriz, geliştirebiliriz diye düşünürken aklımıza FenLab adında bir program geldi. Fen Laboratuvarı. Bu şu demek, Özellikle ortaokullara yönelik bir program bu. İşte orta 1, orta 2, orta 3, orta 4, lise kısmı da geliştirilecek zaman içerisinde. Fakat ortaokullardaki fen derslerinde laboratuvar imkanlarının kısıtlı olması, özellikle devlet okullarında, özel okullarda da çok iyi durumda olduğunu söyleyemeyiz. En azından öğrencilerin aktif katılımı hiçbir yerde sağlanamıyor. Genellikle öğretmen yapıp öğrencilerin izlemesi şeklinde oluyor bu uygulamalar. Biz bunları nasıl geliştiririz diye düşünürken aklımıza müfredatla paralel olarak giden deney ve uygulama ağırlıklı bir program geliştirmek geldi. Ve bu programı şu anda %60'ını geliştirdik diyebilirim. Ve bu sonbahar başında bu programı hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Özellikle Marmaris Ortaokulları, Muğla Ortaokulları bundan yararlansın istiyoruz. Marmaris'i pilot bölge ilan ettik, Muğla'yı pilot bölge ilan ettik.
Bu uygulamalarla Marmaris Türkiye'de bir öncü rol üstlenecek.
Şimdi bu projenin Marmaris'te başlıyor olması tabii ki Marmaris için, Muğla için büyük bir avantaj. Ama birçok şehire yayılabilme, hızlı bir şekilde yayılabilme özelliği de var. Bunun tanıtımını 1-2 hafta içerisinde yapacağız. Haftalık öğrencilerin ders programlarına, Milli Eğitim Bakanlığı müfredatıyla uyumlu bir şekilde her hafta sonuna o haftanın deneyleri, uygulamaları, gözlemleri belirlendi. İlgili olan deneyler ve seviyeleri belirlendi. Bunları bir müfredat programı haline getirdik ve kapsam olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatı kadar kapsamlı ve onu güçlendiren yeni bir program çıktı ortaya. Bu programın avantajları şöyle, bunun Türkiye'de bir örneği yok şu anda. Herhangi bir özel okulda diyelim ya da devlet okulunda zaten yok. Dershaneler de malum. Dolayısıyla biz bu programı belki Milli Eğitim Bakanlığı'na da tanıtacağız. Onların bu programı tasdik etmesini, onaylamasını isteyeceğiz. Ve başka şehirlerde de, sadece Marmaris, Muğla'da değil, başka şehirlerde de biz bunu hayata geçirebileceğiz. Ve bu konuda aynı programı tabii farklı şehirlerde paralel olarak uygulayabileceğimiz için bu çok yaygın etkisi çok yüksek olan bir program. Ben başarılı olacağımızı düşünüyorum. Tabii tanıtımı da çok etkin bir şekilde yapmamız gerekiyor. Çünkü güçlü bir program, güçlü bir programın iyi bir tanıtıma ihtiyacı var. Bunlar sağlandığı zaman çok fazla öğrencinin bu programdan yararlanabileceğini düşünüyorum. Sadece sınıf içi etkinliklerde değil, öğrencileri sınıf içi deney ve uygulamalara çağıracağız. Onlar başvuru yoluyla, aileleri başvuru yoluyla bize gelecekler. Biz onları seçeceğiz. Tabii ki eğer arz talebin üzerinde olursa mecburen gelemeyecek olan ya da bir sene sonra gelmesini tavsiye ettiğimiz öğrenciler de olacak.
Bu nedenle biz yaygın etkiyi biraz daha verimli yapabilmek için bunları internet üzerinden de yayınlamayı düşünüyoruz. Ama bu biraz daha zaman alabilir. Şu anda bu sınıf içi deney ve uygulamalar için elimizdeki müfredat hemen başlayabileceğimiz durumda. Yani 1-2 ay içerisinde başlayabileceğimiz durumda. Marmaris'te paralel olarak belki bu etkinlikleri, bu programı Ankara'da da uygulama imkanımız olabilir. Gene aynı şekilde sonbahar başından itibaren.
Türkiye'nin fen eğitimine, bilim eğitiminde bir öncü rol üstlenmeyi düşünüyorsunuz.
Evet, birçok iyi fikrimiz var. Bunları hayata geçirebilmek için elimizde altyapı mevcut. Bunları çok verimli şekilde hayata geçirebilecek deneyimlerimiz var. Yani az bir bütçeyle bu etkinlikleri şimdi bugüne kadar getirdik. İTAP'ı bugüne kadar getirebildik. Dolayısıyla yine az bir bütçeyle verimli bir şekilde bu etkinlikleri geliştirebileceğimizi düşünüyorum. Özellikle bu FenLab projesi zaten kendi kendini destekleyen bir program olacak. Düşük ücretlerle aileler çocuklarını okula gider gibi her hafta sonu bize gönderebilecekler. İşte Marmaris'ten belki düzenli olarak her hafta sonu işte okul arabaları kaldırılabilir. Bunlar ayarlanabilir zaman içerisinde. Ve çok yaygın etkisi yüksek bir proje olduğunu düşünüyorum ben bunun. Okulların ayrıca benimseyeceğini düşünüyorum. Belki bize gelecekler, farklı şehirlerdeki okullar belki bize grup halinde topluca başvurmak isteyecekler. Bu tür beklentilerimiz var ve olacağını tahmin ediyorum.
Teşekkür ediyorum.